Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Kalkın'dan Yine bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Köpeğim var. Evim var. Ay, evmişiz. Arkadaşlar bu arada ıı, ben böyleyim. Hunger Games oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada özür dilerim. Hastayım azıcık, sesim kötü çıkıyorsa. Ee, ben böyleyim. <laughs> El sallayacağım size. Olmaz. E sallayacağım ama sallayamıyorum. Her neyse. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere, bilmediğiniz üzere pardon. Ee, Cansu diye benim bir arkadaşım var. O yoruma yazmış. Ee, sen nasıl indirdin de falan da filan da. Ee, arkadaşlar e, Cansucuğuma buradan sesleniyorum. Ee, Cansu, ben sana söyleyeceğim. Ama senin e, büyük ihtimalle e, telefonun çökecek. Bana uyarı verdi çünkü. Eğer küçük telefonda oynuyorsanız, yani ufak telefonda oynuyorsanız e, bu oyunu indirmeyiniz, çökebilir dedi. E, sizde çıkmayabilir arkadaşlar ama bende çıktı. Ama ben indirdim. Bu arada arkadaşlar ben e, o, o, o videoyu niye sildim? Çünkü e, kanalım kanal hakkında o o video hakkında, yani kanalım hakkında, o pardon kanalım diyorum. O video hakkında bir sıkıntı oluştu arkadaşlar. O yüzden o serisi hakkında bir sıkıntı oluştu. O yüzden arkadaşlar ben e, o videoyu sildim. E, kusura bakmayın Cansu. E, arkadaşlar Cansu indirmek istiyorsa ama korkuyorsa bana gelsin. Bize gel yani Cansu. Ben sana e, kesinlikle oynattırırım telefonumda. Pardon, annemin telefonunda. E, oynatmayacağım diye bir şey yok arkadaşlar. E, ben sana e, söyleyeyim istersen Cansu. E, sen indir. Ama senin telefonun çöker bence. Çünkü senin telefonun küçük.
çöker bence. O yüzden e, korkuyorsan ama indirmek istiyorsan e, gel e, bana oynayalım. Yani benim evime, bize hem video çeker oynarız. Hmm. Bir de e, Cansu'cum, eğer korkmuyorsan, indirmek istiyorsan ben sana hemen e, söyleyeyim şuradan. E, Wisher sitesinden indirdim arkadaşlar ben bunu. Wisher sitesinde e, Wisher e, internetten yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yani e, Google Play'de e, yüklemiyorsunuz. Zaten çıkmıyor, çıkmıyor. Arkadaşlar kesinlikle Wisher'dan indirmeniz lazım. E, Wisher'da paralı değil arkadaşlar. E, Wisher'da paralı değil. E, o yüzden e, indirebilirsiniz. Ben Başak T V, Başak T V diyorum. Başak Yüksel arkadaşımızdan öğrendim. Buradan bin kere teşekkür ediyorum. Ee, bir de Cansu'cum, e, eğer indirmek istiyorsan ben sana söyledim, buradan Wisher'dan indiriliyor. E, ama e, bir teknik sıkıntı olabilir. Yani senin telefon çökebilir, açılmayabilir. Bütün açılmayacak ve çökecek. E, çünkü bana uyarı verdi. Hatta ben ilk başta biraz korktum. Ama bir baktım benim telefonum e, küçük değil büyük. O yüzden ben indirmeye karar verdim. Bir de ayar, arkadaşlar ayarlarda bir tür sıkıntı falan oluyor. E, o yüzden bence siz bu oyunu indirmeyin. Paralı veya paralı veya başka bir siteden indirebilirsiniz. E, paralı olarak da indirebilirsiniz ama bence indirmeyin. Zaten bunun versiyonu bayağı bir eski galiba. Ben bir bakayım. Evet, bunun versiyonu bayağı bir eski bence. O yüzden ben bunu indirmeyin diyorum. Köycüye bakalım diye. Köycükte. Köycüğümüzde böyleyiz. Ben bunu pek ziyaret etmiyorum. Ee, kendi ben bu ikinci dünya benim, bu birinci dünyamda. Ee, ama ben bunu e, dün yaptım. Bu arkadaşlar Başak arkadaşımızla ben video çekeceğim dedim. Ee, ve çekeceğim arkadaşlar. Ee, Umut muydu, Utku muydu? Onun bir serverı varmış yine. Ee, Utku veya Umut'tu galiba hatırladığım kadarıyla. Ee, e, ben Utku diyeceğim. Utku arkadaşımız e, söyledi. Ben yapmadım. Yapacağım. Yapabilirsem. Ee, o yüzden arkadaşlar Versiyonu da Başak arkadaşımızla aynı. Her neyse arkadaşlar, ben şimdi kamerayı durdurup e, e, yapabilirsem, Utku arkadaşımızın dediği gibi e, yapabilirsem arkadaşlar, ben şimdi gidebilirsem oradalarsa çekeceğim arkadaşlar. Ben şimdi video kameraya videoyu durduruyorum. Ee, ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ee, Utku arkadaşımızın dediği şeyi yapabilirsem e, yapacağım arkadaşlar. Neyse, hoşçakalın. Ee, arkadaşlar yapmayı beceremedim. Bir şey bir şey diyor. Gerekli versiyon buymuş arkadaşlar. Ama build dokuzmuş. Ben build dokuz yok. Bence bu build dokuzdur. Build H. Bence değil ama. Neyse arkadaşlar. Ben Hunger Games çekeceğim olmadı. Belki kapatmıştır arkadaşımız. Sit. He diyor bir de. Sit. Sit. Neyse arkadaşlar. Şöyle bitireyim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.